Merhaba, Yordam'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Erkin Özalp'la söyleşeceğiz. Devrim Nasıl Yapılır'ı konuşacağız birlikte. Erkin Özalp biliyorsunuz ki özellikle Marksist klasiklerin çeviri sürecinde verdiği önemli katkılar ve kapitalin çevrilmesi sürecinde elbette ki bu yönüyle hepinizin yakından tanıdığı bir isim. Bugün de söylediğim gibi devrim nasıl yapılır konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Zaman ayırıp katıldığınız için de teşekkür ederim ayrıca.
Ben de teşekkür ederim bu sohbet olanağı için.
Çok naziksiniz. İzninizle başlamak istiyorum hemen. Şimdi devrim nasıl yapılır da benzer örneklerin aksine biraz güncele odaklanıyorsunuz ve güncel tecrübeleri küresel ölçekte okurlarla birlikte paylaşıyorsunuz. Sizi buna yönlendiren neydi ve nasıl bir kitap çıktı sonuç olarak ortaya? Biraz genel çerçevede bilgi rica edebilir miyim sizden?
Tabii ki. Ya birincisi bugün yürütülen devrim tartışmalarında da kısmen işte 1871 Paris Komünü ama asıl olarak 1917 Ekim Devrimi daha çok merkezde duruyor. Bu örnekler üzerinden asıl olarak tartışmalar yürütülüyor. Kimileri bunlara işte 1949 Çin devrimini, kimileri 1959 Küba devrimini ek olarak örnek alıyor. Bu örneklerin hepsi tabii ki hala önemli. Hala bunlardan yeni dersler çıkarılması gerekiyor. Ama 21. yüzyılda yürüteceğimiz devrim mücadelelerinde ve tartışmalarında görece yakın tarihli deneyimler üzerinde de durmamız gerektiğini düşünüyorum. Hani kitapta da bu amaca dönük bir çalışma yürüttüm. Bununla bağlantılı bir şey ikincisi, sosyalist sistemin çöküşünden sonra işte devrimler çağının son bulduğu iddia edildi. Oysa Sovyetler Birliği gibi güçlü bir sosyalist ülkenin yokluğunda bile dünyanın dört bir köşesinde halk ayaklanmalarıyla karşılaştık. Sol iktidar deneyimleriyle karşılaştık. Bu arada emperyalizmin merkezlerinde, yani Avrupa ülkelerinde ve ABD'de de kitlesel hareketler ortaya çıktı. Sol arayışlar ortaya çıktı. Dolayısıyla bu kitapta üzerinde durduğum örneklerin devrimler çağının son bulmadığı, devrim arayışlarının devam ettiği konusunda bize bir veri sunduğu kanısındayım. Üçüncüsü, geçmişte Türkiye'nin devrimcileri, solcuları iktidara nasıl gelinir, devrim nasıl yapılır, bu konuları biraz daha somut, biraz daha açık bir şekilde tartışıyordu bence. Örneğin kimileri diyordu ki bir ordu darbesiyle sol iktidara gelebilir. Kimileri Çin'deki halk savaşı stratejisini, kimileri Küba'daki gerilla mücadelesi stratejisini temel alarak bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Kimileri seçimler yoluyla iktidara gelme hedefini kendi önüne koyuyordu.
Günümüze geldiğimizde ise iktidara nasıl gelir sol, devrim nasıl yapılır somut bir şekilde neredeyse hiç tartışılmaz oldu. Hani sanki hiç beklenmedik bir şeyler olacak, çok özel bir durumla karşılaşacağız. O özel durumda çok özel şeyler yapan birileri birdenbire devrim gerçekleştirecek. Ama bence kitabımdaki örneklerin de gösterdiği üzere bunun böyle olması pek olası değil. Devrim tartışmalarının daha somut bir şekilde Türkiye'de de yürütülmesine katkıda bulunmak istedim açıkçası bu kitapla.
Siz çokça strateji, yol, yöntem kavramlarına değiniyorsunuz ve bunları somut örnekler üzerinden farklı farklı dönemsel olaylar üzerinden gösteriyorsunuz. Şimdi bu da bizi kitap çerçevesinde stratejik hatalara getiriyor. Bu gerçekçi olduğu kadar bazı okurlarca karamsar bir bakış açısı olarak da değerlendirilebilir. Bu konuda ne düşünüyorsunuz Erkin Hocam?
Yani gerçekten de hani kitap iyimser de bulunabilir, kötümser de bulunabilir bence de. Yani ele aldığım örneklerde nihai sonuç çoğu zaman başarısızlık ya da yenilgi oluyor diye bakılabilir. Ya da benim biraz önce yaptığım gibi işte devrim arayışları hep devam ediyor. En olumsuz görünen koşullarda bile diye bakılabilir. Ben biraz genelleştirecek olursak, yani solun iktidara yaklaştığı, iktidara geldiği örneklerin çoğunda benzer sorunların yaşandığını, bazı benzer hataların yapıldığını görüyorum. Bu durum bence biraz da dünyadaki yakın tarihliler dahil deneyimlerden yeterince ders çıkarılmamasının ürünü. Dolayısıyla bence bu farklı deneyimlerin tartışılması iyimserliği güçlendirebilecek olan somut stratejilerin geliştirilmesine de katkıda bulunabilir. Hatta buradan bir görev tanımı da çıkarabiliriz bence. Yani bugün iktidar devrim mücadelesi yürütenler bence geçmişte düşülen hatalara yeniden düşülmemesini nasıl sağlayacaklarını somut olarak gösterme göreviyle de karşı karşıya. Bu görev yerine getirildiğinde iyimser olmak konusunda çok daha rahatlayabileceğimiz kanısındayım. Daha genel olarak yine baktığımızda sık karşılaşılan bir sorun bence uzun vadeli hedeflerle güncel hedefler arasındaki bağlantının kopması ya da çok zayıflaması. Yani şunu kastediyorum, yani bir şekilde güçlenelim, bir şekilde iktidara gelelim, geldik diyelim, bir şekilde iktidarda kalalım. Bu hedefler her şeyin önüne geçtiğinde Toplumsal devrimler, gerçek toplumsal devrimler için vazgeçilmez olan iki öğe zayıflıyor ya da hiç yaratılamıyor bence. Bu iki öğeden biri örgütlü bir halk hareketi, ikincisi ise devrimci kadrolar bence. Ve ben bu ikisinden herhangi birinin yokluğunda ya da zayıflığında elde edilen mevzilerin kalıcılaştırılamayacağını düşünüyorum ve kitaptaki örnekler de bence buna işaret ediyor.
Benim dikkatimi çeken ve önemli olduğunu düşündüğüm bir kavram var, popülizm. Çünkü popülizm tartışmaları çok yakın bir zamanda Türkiye solu etrafında da döndü. Yani genel olarak aslında uzun süreçte de çokça tartışılan, üzerine polemikler dönen bir kavram. Peki popülizm zannedildiği kadar kötü ve solun tamamen uzak durması gereken veya uzak durması mümkün olan bir kavram mıdır?
Yani şimdi kitapta ele aldığım sol siyasi hareketlerin bazıları popülizm kavramını açıkça benimsiyor. Yani kendilerini popülist olarak da görüyorlar. Pek çoğuna da popülizm yakıştırması yapılıyor. Aslına bakılırsa popülizm kavramı, popülizm teorileri dünyadaki somut siyasal mücadele deneyimlerinden hareketle geliştirilmiş durumda. Yani dolayısıyla genel olarak siyaseti reddetmeyeceksek, popülizm başlığı altına sokulan bütün siyasi mücadele yöntemlerini reddetmeye kalkışmak da anlamsız, yanlış olacaktır bence. Ama kitapta bir ayrıma gidilmesini öneriyorum. Popülizm ile halkçılığın ayrıştırılmasını öneriyorum. Şimdi bunların ortak bir yanı var. İşte halkın somut sorunlarından hareketle somut taleplerin formüle edilmesi, bu talepler uğruna mücadele edilmesi. Bu konuda ikisi ortaklaşıyor, popülizm ve halkçılık. Ama popülizm halkı siyasi mücadelenin gerçek öznesi haline getirmeyi hedeflemiyor. Bunun yerine diyor ki bize güvenin ya da diyor ki bunu tek bir kişiye de indirgeyebiliyor. Liderimize güvenin, her şey çok daha güzel olur. Bu durumda halka düşen tek şey pasif bir destek sunmak, en fazla seçimlerde oy kullanmak oluyor. Ama bu şekilde iktidara gelindiğinde halkın aktif desteği, siyasi süreçlere katılımı olmadığında emperyalist devletlerin, yerli sermaye sahiplerinin saldırılarına karşı direnmek çok daha zor oluyor. Dolayısıyla halkı siyasetin gerçek öznesi haline getirecek, örgütlü bir halk hareketinin yaratılmasını ve güçlendirilmesini sağlayacak politikalara ve bu anlamıyla bir halkçılığa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Ve bence devrimci kadroların yokluğunda öylesi bir örgütlü halk hareketini yaratmak mümkün değil. Diğer yandan da örgütlü bir halk hareketinin yokluğunda kadroların devrimci niteliklerini korumalarının çok daha zor olacağı kanısındayım.
Kitapta çok fazla örnek var. Bu örneklerde okurken bana ister istemez acaba bunların hangisi Türkiye'de daha uygulanabilir? Ya da Türkiye solu bir model almak isterse bunlardan hangisini model almak daha mümkün olabilir? Soruları kafamda döndü. Okuyan herkese benzer şeyleri düşünmüştür bence. Peki bu bizi pratikte nereye götürür? Böyle bir şey mümkün müdür? Türkiye solunun dünya devrim pratiklerinden kendisine bir ders çıkarması veya herhangi bir modeli alıp uygulaması gibi bir çözümü mümkün görüyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Aslında bana kalırsa kitapta dolaylı bir şekilde bir yanıt var. Ele aldığım deneyimlerin kendi aralarında pek çok bağlantı bulunuyor. Bazıları şaşırtıcı da bulunabilir. Devrim ya da iktidar mücadelesine girişenler dünyadaki farklı deneyimlerin farklı yanlarını, özellikle başarıya ulaştıran yanlarını örnek alıyor. Ama diğer yandan bakıyoruz, her ülkenin somut koşullarına bağlı olarak her seferinde özgün yanların ağır bastığı modeller ortaya çıkıyor. Yani dolayısıyla ben ele aldığım bütün örneklerden bir takım sonuçlar, bir takım dersler çıkarmamız gerektiğini bir yandan düşünüyorum. Ama diğer yandan hiçbirinden de bir reçete, uygulamaya hazır bir şablon çıkaramayacağımız, çıkarmamamız gerektiği kanısındayım. Yani örneğin bazı Güney Avrupa ülkeleri ya da bazı Güney Amerika ülkelerinde yaşanan süreçlerin bize daha yakın olduğunu düşünebiliriz, böyle hissedebiliriz, bu doğal. Ama yine örneğin Nepal'deki silahlı mücadele deneyimi ve o silahlı mücadeleden sonra yaşananlar bence Türkiye'de devrim mücadelesi yürütenler için de sayısız ders içeriyor. Dolayısıyla belirli örneklere daraltmamak, tüm o zenginliğin bütününden yararlanmak gerektiği düşüncesindeyim.
Teşekkürler. Son olarak da size şunu sormak isterim. Şimdi Devrim Nasıl Yapılır'ı okuyan ve güncel devrim aslında tecrübelerine veya bu konularla ilgili kendini geliştirmek için ne okuması gerektiğini bilemeyen okurlara tamamlayıcı nitelikte eser önerileri rica edebilir miyim sizden?
Tabii bir yandan çok geniş bir alan oluyor. Ben hani bir tür giriş amacıyla önerebileceğim. Birincisi Ekim devrimi sonrasındaki mücadele deneyimleriyle ilgili olarak Sosyalizm ve Toplumsal Mücadeleler Ansiklopedisi'nin 4. ve 5. ciltleri yararlı bir başlangıç noktası oluşturabilir. Derli toplu bir şekilde çok sayıda örnek üzerinde durulduğundan.
İkincisi, biraz önce Nepal üzerinde durmuştum, değinmiştim. Yordam kitaptan çıkan ve Nepal'deki Maoist devrimi ve onun sonrasını anlatan Silah ve Seçim Sandığı adlı kitap bence çok zengin bir içeriğe sahip. Yani her devrimcinin o kitaptan yararlanacağı bir şeyler bulacağı kanısındayım. Yine bunlara ek olarak Yordam'dan çıkan Hindistan'da Toplumcu Bir Deneyim, Kerala kitabı var. Şimdi çok sayıda örnek üzerinde durdum ama dünyadaki tüm örnekler üzerinde duramadım doğal olarak. Kerala deneyimini de ama önemsiyorum ve yani bir tür tamamlayıcı, geliştirici çalışma olarak ele alınabileceği kanısındayım. Benim önerilerim bunlar.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler katıldığınız için. Tüm okurlara da izledikleri için teşekkür ediyoruz elbette. Son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ben de çok, çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için. Okurlarımıza da selamlarımızı iletiyorum o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.